Haftalık Turgutlu Belediyesi Bülteninden merhaba. Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcımız Fırat Honaz ile birlikte yoğun kar yağışından etkilenen Baktırlı, Sivrice, Çıkrıkçı, Ayvacık, Hacı İsalar, Kuşlar, Karaköy ve Kabaçınar mahallelerimizi ziyaret ederek muhtarlarımız ve vatandaşlarımızla bir araya geldi. Ziyaretleri sırasında bölgede yaşayan vatandaşlarımızın kar yağışı başta olmak üzere soğuk hava koşulları nedeniyle oluşan ihtiyaç, talep ve sorunları hakkında görüşmeler de gerçekleştirildi. Büyük önderimiz, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Turgutlumuza gelişinin 99. yıl dönümü kutlamaları kapsamında Başkanımız Çetin Akın ve Başkan Yardımcılarımız Turgutlu Tren Garı'nda ve atamızın huzurunda düzenlenen törenlere katıldı. Başkanımız Çetin Akın, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. İki başkan kentimizde yapılabilecek ortak projeler ve işbirlikleri hakkında fikir alışverişinde bulundu. Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz Turgutlumuzu ziyaret etti. Başkanımız Çetin Akın ve Başkan Yardımcılarımız Başkan Adil Kırgöz'ü belediyemizde ağırladı. Kentimize kazandırdığımız önemli projelerin başında gelen Eğitim Merkezi ve Atatürk Kültür Merkezi ziyaret edilerek merkezlerimiz hakkında bilgi verildi. Son olarak CHP Turgutlu İlçe Başkanlığı ziyaret edildi. Başkanımız Çetin Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Turgutlu İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen Uğur Mumcu Anma Programı'na katıldı. Korkusuz Kalem Uğur Mumcu, gazeteci ve yazar Gökmen Ulu'nun anlatımıyla değerli sanatçı Yolcu Bilgiç'in müzik dinletisiyle anıldı. Başkanımız Çetin Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Şehzadeler ve Yunus Emre İlçe Başkanlıkları ile Atatürkçü Düşünce Derneği Manisa Şubesi tarafından düzenlenen Demokrasi Şehitleri Anma Programı'na katıldı. Kentimizde spora ve sporcuya önemli destekler sunan Aldurra Şirketler Grubu sahipleri, iş insanları Yasemin ve Fuat Alçaki'yi Başkanımız Çetin Akın, Belediye Spor As Başkanımız Fırat Honaz ve Başkan Yardımcımız Evren Erbaş ile birlikte ziyaret etti. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz kentimizin yüksek kesimlerinde etkisini gösteren yoğun kar yağışının hayatı olumsuz etkilememesi adına anlık müdahalelerini gerçekleştirdi. Ekiplerimiz ulaşımın aksamamasını ve vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için kar küreme ve yol açma çalışmalarını yürüttü. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz yol yenileme çalışmaları kapsamında Kervan Yolu, 7 Eylül Yolu ve Karaağaç Yolu ile birlikte Semerkant, Çözüm, Göktürk, Kızılcık, Yalova, Uzunyol, Pehlivan, Akdemir, Yayyalı Kapı, İşçiler, Irmak, Kamalı, Yurt, Savaş, Begonya, Nar, Cansever, Özgün, Hanımeli, Karataş ve Seval sokaklarda parke tamiratlarını tamamladı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ayrıca Yıldırım Mahallemiz Özyiğit Sokak ve Atatürk Mahallesi Avar Sokak'ta yol kaldırma ve yenileme çalışmalarına başladı. Özgün ve Irmak sokaklarda ise bordür çalışmaları yürütülüyor.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Ergenekon Mahallemiz Biçer Sokak'ta ağaçlandırma çalışmalarını, Fatih Sanayi Sitesi, Koşukırı Çarşısı, Seyirtepe Tesisleri ve İpek Sokak'ta budama çalışmalarını tamamladı. Ekiplerimiz aynı zamanda Atatepe tesislerinde çim ara ekim çalışmalarına başladı. Tarihi geçmiş ve kullanılmayan ilaçların güvenli bir şekilde imha edilmesi amacıyla ÇEKOP ve Manisa Eczacı Odası İşbirliği ile başlattığımız atık ilaç toplama projesi kapsamında kentimiz genelinde gönüllü eczanelere atık ilaç toplama kutusu Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından konumlandırıldı. Zabıta Müdürlüğü ekiplerimiz denetimlerine devam ediyor. Ekiplerimiz cumartesi pazarında denetimlerini gerçekleştirerek işgal kontrollerini tamamladı. Başkanımız Çetin Akın, Turgutlu Spor Kulüp Başkanımız Ahmet Daşkan ve Turgutlu Spor yöneticileri ile birlikte belediyemiz ve Turgutlu Spor Akademi İşbirliği ile geçtiğimiz günlerde elim bir trafik kazasında hayatını kaybeden Ahmet Çalık'ın anısına düzenlenen turnuvaya katıldı. Turnuvanın açılış maçının 6. dakikasında karşılaşma durdurularak Ahmet Çalık için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcılarımız ve Turgutlu Spor Kulüp Başkanımız Ahmet Daşkan ile birlikte Hasfır'ın tarafından şehrimizin takımı Turgutlu Spor için düzenlenen kahvaltıya katıldı. Kadın basketbol takımımız rakibi Emlak Konut ile oynadığı karşılaşmadan mağlup olarak ayrıldı. Kadın voleybol takımımız ise rakibi Altekma Altınordu karşısında mağlup oldu. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.